Bugün itibariyle eğer Barış geri dönmeyecekse, yani Galatasaray anlaşmayacaksa veya tekrar bir barış sağlanabilir, Barış için barış sağlanabilir.
Güzel oldu.
Dönerse Galatasaray bence ilk yarıya kadar 10 numara transferini askıya alacak. Bence olması lazım ama şu anda Galatasaray aciliyet olarak 10 numara 10 numara değil. İlk önceliği.
Kaleci stoper.
Bir kaleci, bir sağ bek, en azından Şalay'ı da ileri atabilir, kanat olarak oynatabilir. Olmazsa olmaz stoper ve bir orta sahaya Galatasaray'ın şu an ihtiyacı var. Ama Barış giderse ve Galatasaray o parayı alırsa bence alacağı tek oyuncu var. Tek oyuncu var. O da Lookman diyorum. Doğru mu söyledim bilmiyorum. Atalanta'nın kanat oyuncusu Lookman var. Bu oyuncu tek başına Atalanta'ya kupa kazandırmış bir oyuncu. Yani Gasperini de herhalde onların hocası. Sıkıntı yaşadı ama müthiş bir oyuncu. Yani Galatasaray'ın kendi bu aile ortamı içerisinde, bu arkadaşlık içerisinde bu oyuncuyu kazanabilir. Eğer Barış gidecekse tabii. Ama Barış kalacaksa önceliklerin hemen kaleciden başlayıp stoper ve orta saha olması, sağ bek olması Galatasaray için en sağlıklı karar.